Sayın Akbulut.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Şehrim Burdur'da özellikle köy kırsal kesimlerde sayaçların akıllı sayaca, su sayaçlarının akıllı su sayaca geçilmesiyle alakalı köylü kesime şu anda bir uygulama yapılmakta. Tabii kayıp kaçağı önlemek adına yapılıyorsa bunda söyleyeceğimiz bir şey yok. Suyun önemli olduğunu, su kullanımının önemli olduğunu biliyoruz ama hali hazırda sayaçların olduğu yerde bile şu anda akıllı sayaca geçilmesiyle alakalı köylerde kaymakamlıklar tarafından gelen bir uygulama var. Bu sayaçlar şu anda yaklaşık 5000 TL civarında. Köy kesiminde yaşayan insanlar için bu para büyük para. Böyle bir uygulamaya geçilecekse bu en azından bu paranın devlet tarafından karşılanması gerektiğini düşünüyoruz. Aksi takdirde zaten kırsalda yaşamakta zorlanan köylülerimizin bu parayı vermekte zorlanacağını, bu uygulamanın tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.